Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün 25 Eylül Cumartesi İzmir yarışları için karşınızdayım. Sizler de hoş geldiniz. Bugün kalabalık yine bir yarış programımız var. Hafta sonunu gören bir karşılaşmada. Yani baktığın zaman birbirinden kalite yarışların olduğu bir program var. Yani sadece İzmir olarak demiyorum. İzmir, Ankara'da zaten birbirinden açık yarışların olduğu. Aynı şekilde Amerika'da, Philadelphia'da tam bir festival havasında. Her zaman Amerika'da, Philadelphia'sında zaten açık yarışlar fazla olmuyor. Yani genelde tek tük olur ama bu sefer tam bir festival havasında bütün yarışlar hemen hemen grup yarışları. Tabii öteki yarışları ben fazla detayına girmiyorum. Kranji, işte Singapur olsun, Fransa'ya olsun ama benim genelde şu anda ilgilendiğimiz programlar İzmir, Ankara ve bir de akşamleyin Philadelphia yarışı. Yine arkadaşlar Philadelphia yarışını ikinci altılı ganyana yetiştirmeye çalışacağım sizlere. Ama dediğim gibi açık yarışların bayağı olduğu bir yarış programı. Bence çok güzel bir program olacak. Bir tane çim yarış gözüküyor ama genelde Philadelphia'da yağmurlu bir hava hakim. Yani orası yaz, kış genelde biraz iklimsel olarak yağışlı. Ama bakalım yine bakalım, zaten geç saatlerde hazırladığım için programı en azından yağmurlu olup olmadığını o zaman da görüp sizlere ona göre bir program yapmayı düşünüyorum arkadaşlar. Gelelim bugünkü yarışlara. Evet, dediğim gibi gündüz koşulacak olan bir Ankara yarışı programı var. 9 koşulu bir program. Birbirinden çekişmeli yarışların olduğu. İzmir'de de 10 koşulu yine bayağı bir kalabalık bir program bizi bekliyor. Ben herkese bol kazançlar, bol şanslar dileyerek hiç fazla vakit almadan hemen yarış programına geçiş yapmak istiyorum arkadaşlar. Birinci koşu saat 17.15'te başlıyor. Şartlı 3, 4 ve yukarı Arapların 2200 metrelik kum yarışı ile. Evet, burada 11 safkan arasında koşacak bu yarışta ben önceliği geçen yarışını kazanan ve formunu daha da yükseltmeye çalışan bu turbo tayı olan 4 nolu Frankli Ateşi Mertcan Akın'la benim de ilk olarak önereceğim isim. 3 nolu Ayduru, Uçan Bey temsilcisi Alican İncil Esrat Alam Safkan'da son ikinciliğinden sonra yine bu pistte de etkili yarışları olan bir isim. Bugün yine güzel hazırlıklarında şanslı isimler arasında. Altınoğlu Mezre bir 55 günlük ara verdi ama bu safkan bayağı iyi bir görünümde, iyi bir ekürünün elinde olan bu safkan bir Kuyumcuyan ekürüsünde, yani yılların atçılığı olan bir ekipten bahsediyorum. Bu Sarraf temsilcisi de El Bebek Gül Bebek bu yarışa hazırlandı. Kadir Tokaçoğlu da bence 2 aylık aradan da olsa bugün çok farklı ve çok güzel bir yarış koşmasını bekliyorum. Tabii bir de önlerde boş kalması halinde, bakın boş kalması halinde diyorum ama büyük ihtimalle bugün bu kendi yarışını yapacak ve rakipler de biraz daha uygun. Bir nolu Plevneli için söylüyorum. Bu MA temsilcisi Kaan Can Gökçel'i ben bugün beyaz bayrak ayna yapabilecek güce sahip olduğunu belirtiyorum. Yani eğer bu safkan bence kuponlarda yerini muhakkak alması gerekiyor. O yüzden aman delirtmesin yani. 4-3-6-1 bana göre bu 4 safkanı yazıp bayağı bir şekilde geçebiliriz arkadaşlar. Günün ikinci koşusu Maiden 3 yaşlı Arapların 1300 metrelik çim koşusunda 12 safkan arasında koşacak bu yarışta da 2 ve 12 nolu safkanların ekürü olduğu bu yarış ben önceliği 4 nolu Miss Diva'ya vereceğim. Bu Baba Mevlüt temsilcisi Mertcan Çelik'le bu safkanda genel kum, çim ayırt etmeden etkili bir yarışı olan bir safkan ve güzel hazırlıklara sahip bir isim. 5 nolu Oğlum Ferhat, bir Yakup Bey temsilcisi Mustafa Çiçek'le start alan safkan'da iki yarış koştu. Bir üçüncülük, dördüncülük ve safkanın bayağı iyi bir safkan olduğu görünümünden de belli. İyi de hazırlıklara sahip. Yani Maiden'a bana göre en kısa zamanda veda etmesi gereken isimler bunlar. Bir de bunların yanına ilk kez start alacak olan Kurtel Eküsü'ne ait 7 nolu Uçanar. Bu Uçanlı temsilcisi Ali Yıldız'la start alıyor ve bayağı da güzel hazırlıklarla bu yarışa katılacak olan bu safkan ilk yarışı olmasına rağmen bence etkili bir yarış koşabilir arkadaşlar. O yüzden es geçmemek bence en doğrusu olur. 4, 5, 7 ben bu 3 safkanı ayrımsız bu 3 safkanın da kuponlara yazılmasını öneriyorum arkadaşlar. Günün 3. koşusu 7'li plase ve üçlü ganyan ayağımızın açılış ayağı diyeceğim. Diyemiyorum çünkü hep alışkanlık 3. koşular o ayak olduğu için çünkü 10 koşu olduğu için burası yine 3. koşu olarak geçecek. Burada da baktığımız zaman şartlı 4, 3 yaşlı İngilizlerin 2000 metrelik çim koşusunda 9 safkan arasında koşacak bu yarışta biraz kalabalık yazmakta fayda var bence. Çünkü birbirine çok yakın safkanlar var. Ama her şeye rağmen 7 nolu Ey Sukuti, bu Smart Robin temsilcisi Mertcan Akın'la benim ilk şans vereceğim isim olacak. 1 nolu Eyvah Uzun Mehmet. Bugün kendine uygun rakipler arasında koşan bu safkanda biraz rakipler oranına birkaç kilo fazlalığı olsa da Mustafa Çiçek de kesinlikle iddialı ve şanslı isim. Bir de onların yanında 4 nolu DiCaprio. Yine bir Smart Robin temsilcisi Mertcan Çelik de start alan safkanda son iki yarışındaki güzel çim performansıyla da burada şans verdiğim diğer isim olur. 7-1-4 bu 3 safkan biraz daha diğer rakiplere oranla ön planda tuttuğum isimler ama eğer burada da sürpriz arayışına girmek isteyenler de önerebileceğim isimler 8 nolu Defne the Girl, bir Torok temsilcisi Ali Cem Dağdeviren'le bu safkan da şuralar çok iyi tırnağın ucunda. 9 nolu Hikmet Han, bu Torok temsilcisi Bekir Mert Mırık'la start alıyor. Yine bu safkanın genel görüntüsü benim bayağı hoşuma gitti. Bir de 5 nolu Fear Nothing. Smart Robin'in diğer temsilcisi olan safkandan Nevzat Avcı'da da sürpriz arayanlar için önerebileceğim isim. Ama 7-1-4 bende bu üç safkan diğer rakiplerine oranla ön planda, 8-9-5'te geniş ve sürpriz arayanlar için önerebileceğim sıralama olacak. Evet, günün dördüncü koşusu şartlı 2, 3 yaşlı Arapların 1300 metrelik çim koşusu. 8 safkan arasında koşacak olan bu yarış dediğim gibi 7'li plase ve üçlü ganyan ayağımızın da açılış ayağı. Ben burada 3 nolu Leyla Sultan. Bu Kazberk temsilcisi Hüseyin Şimşek'le start alan bu safkan çim pistteki güzel kazanmış olduğu bir yarış ve çim piste uyumlu olan bu safkan. Ben bugün normal şartlar altında kazanmasını bekliyorum bu Kazberk temsilcisinin Hüseyin Şimşek'le.
Benim bugün banko adaylarımdan birisi olacak 3 nolu Leyla Sultanım. Ama rakip arayanlar da 1 nolu Tekinci'yi çok iyi yarışları koşabilen bir isim. İyi gruplarda start alan bir isim. Her ne kadar sıfırları biraz bol gibi gözükse de ben size Kürşat Yılmaz da kesinlikle hata affetmez. Bir de 2 nolu Uçan Dadaş. Bu Çavuşoğlu temsilcisi de bu kardeşimizin ismi nedir? Bakın Mustafa mı Mehmet mi? Mert Uyar'la start alacak olan Safkan'da en azından iyi görünümüyle yazılması gereken son isim olur. Ama 3 ben de bir banko adayı, 1 de 2 de rakip arayanlar için önerebileceğim isim olur. Günün 5. koşusu ikinci altılı ganyan ayağımızın da açılış ayağı olan handikap 15, 4 yaşlı Arapların 1900 metrelik çim koşusunda evet 12 safkan arasında koşacak olan bu yarışta baktığımız zaman ben önceliği Altınoğlu hayatta vereceğim. Bakarsınız hayat gelir bize. Bu Bersu temsilcisi Feyzullah Avcı'yla iyi görünümüyle, iyi durumuyla en azından bu grup içerisinde şanslı isim olarak önereceğim isim. 8 nolu Kızım Aysima. Bu turbo temsilcisi Halil Gün'le start alıyor ve son güzel ikinciliğinden sonra yine buranın şanslı iddialı isimleri arasında 1 nolu Milasberg. Her ne kadar son yarışları kötü gibi gözükse de bugün kendine uygun rakiplerle start aldığını unutmayalım. Bu Saruhan'ın güzel temsilcisine Ali Can İnci ile 3 nolu Serin Dalga. Bu yine bir Özgünan temsilcisi Alaaddin Kündük'le start alan Safkan'da yine son 3 yarıştır kötü performans gibi olsa da yine aynı şekilde iyi kendine uygun rakipler arasında koşuyor. Ve son olarak da 2 nolu Ekmez'in oğlu. Bu safkanda iyi bir performansı var. Aslında iyi gruplarda start alan bu safkan güzel de hazırlıklara, galoplara sahip bir isim. Muhammed Birbilgin'le de bence yazılması gereken son isim olur arkadaşlar. 6, 8, 1, 3, 2 benim bu koşu için önereceğim isimler olur. Günün bir sonraki koşusuna doğru geçiş yapalım. 6. koşuya yani. Maiden 3 yaşlı Arapların 1300 metrelik çim koşusunda evet, burada da 11 safkan var. 2 ve 7 nolu safkanların ekürü olduğu bu yarışta ben 10 nolu Kumral Ada, bu aya bakan temsilcisi Muhammed Birbilgin'le start alacak olan bu Gülnur Gülerce ekürüsüne ait bu safkan. İki yarış koştu. İkisi de 1200 metrede ve 1.20 içerisinde koşan bir safkan. Her iki yarışında da rakiplerine oranla biraz daha farklı geldi. Hazırlıklar olarak da iyi. Çalışmalar da gayet iyi. Ben bu safkanın bugün meydana veda etmesini bekliyorum. Üçüncü yarışında 10 nolu Kumral Ada Muhammed Birbilgin'le benim bugünkü banko ismim olacak arkadaşlar. Günün 7. koşusu Şirince adına koşacak bir kısa vade 8. 3 ve yukarı İngilizlerin 1800 metrelik çim koşusunda burada da yine birbirine yakın safkanların denk aldığı bir yarışta 4 nolu Star Knight Kaneko temsilcisi Nevzat Avcı'yla iyi performans ve iyi çalışmalarıyla ilk şans verdiğim isim 2 nolu Ağdadaş. Evet, bizim rekortman atımız. Balt Pilot'ın rekorunu <laughs> kıran safkan bu Torok Makro temsilcisi Mustafa Çiçek'le start alıyor. Rekor kırdıktan sonra bir türlü birincilik gelemiyor. Herhalde rekorun ağırlığından olsa gerek. Benim yine şans verdiğim isim olacak bugün. Ve bir de 3 nolu Kriminal, bir Duty Free temsilcisi Kadir Tokaçoğlu start alan safkanda iyi performansı, iyi durumuyla ve mesafe yatkınlığıyla şans verdiğim diğer isim olur. 4-2-3 bu 3 safkan diğer rakiplerin oranında ön planda sıralama.
Günün 8. koşusu şartlı 3 dişilere ait 2 yaşlı İngilizlerin 1300 metrelik çim koşusunda 7 safkan arasında koşacak olan bu yarış biraz kalabalık, yazılması gereken isim. 7 safkan var ama inanın hepsi de bana göre geliri var. Öncelik şans sıralaması şu şekilde bende. 6 numaralı Miss Arietta bir Papa Krem temsilcisi Mertcan Çelik de güzel performansıyla ilk şans verdiğim isim. 4 nolu Prenses Parla. Bugün prensesler çok burada. Kaptan Rio temsilcisi Görkem Özçelik'le yine iki yarış koşup bir ikinci birincilik, yani iyi bir çim atı. Daha sonra 3 nolu Mia San Mia bir Smart Robin temsilcisi Mustafa Çiçek'le start alan safkan'da yine güzel performansa sahip isim. Ve 2 nolu diğer prenses olan Prenses SS Bushranger temsilcisi Ali Can İncil'e yine şans verdiğim diğer isim olur. 6-4-3-2 biraz daha ön planda, biraz daha diyorum arkadaşlar ama ön planda, ama geriye kalan 3 tane safkan var. 5-1-7 bana göre bayağı kapatmak isteyenler için önereceğim isim. Yani burada şimdi hepsini yazıp da bir 7'yi dışarıda bıraksak inanın ben bu safkandan da korkarım. Çünkü 5.liği bana göre tatminkar yani. O yüzden 6-4-3-2 daha sonra hepsi olarak ben önereceğim bu ayağı. Çünkü bana göre çok günün en zor programı. Yani zor koşusu olarak ben bu koşuyu seçtim. Günün 9. koşusuna geldiğimizde Maiden 3 yaşlı Arapların 1300 metrelik çim koşusunda 11 safkan arasında koşacak bu yarışta 3 nolu Karacalar. Bu A Karaca'nın güzel temsilcisi Mustafa Çiçek de bana göre bugün kazanması gereken bir isim. Yani benim bugün hatta bir banko adaylarımdan olacak bu safkan. Büyük ihtimalle de veda etmesini bekliyorum. Yani benim alternatif de olsa bir banko adayım. Rakip arayanlara tek bir safkan vereceğim. O da 11 nolu Şirin Hatun. Bu Aya Bakan temsilcisi Çetin Ok'la bana göre 3 nolu Karacalar'ın en ufak hatasını affetmeyecek konuda olan bir isim. Ama 3 alternatif bankom, rakip de 11 olarak görüyorum. Günün son koşusuna geldik. Evet, şartlı 19, 3 yaşlı İngilizlerin 1600 metre kum yarışı. Evet, günün en kalabalık yarışlarından birisi. Burada 22 safkan var ve hiçbirisi yarış kazanmamış. Şartlı 19 yani maiden bir yarış. Öncelik 21 nolu Munich Song, bir Munich temsilcisi Mustafa Çiçek'le start alan safkan. Oldukça kalite bir orijine sahip zaten iyi yerlerde. Bu safkanda kalite bir olduğunu zaten gördüğünüz gibi 3 yarış koşup burada göstermiş bir isim. Yani 3-6-2 gidiyor. Bana göre bugün birincinin en güçlü adayı. 20 nolu Açık Ara Bosphorus temsilcisi Alaaddin Künütük'le start alan safkanda yine grubun tecrübeli isimlerinden bana göre en ciddi rakip konumunda gözüküyor ilk olarak. Daha sonra 10 nolu, evet yukarı doğru çıkıyoruz. Bobby, bir Louis Bornolet temsilcisi Görkem Özçelik'le start alan safkan da yine iyi performansı, iyi durumu, iyi çalışmaya sahip bir isim. 10 nolu safkan. Daha sonra 1 nolu Funky Referee, bir Rock Master temsilcisi Beki Mert Mırık'la start alan safkanda yani ki son iki yarışında 9. elde etse de bugün bence uygun bir grupta koşuyor. Ve 7 nolu Savaşçı Ege, Smart Robin temsilcisi Sinan Özen'le yine iyi çalışmaları, iyi galobuyla şans verdiğim diğer isim olur arkadaşlar. Yani 21 ben de ön planda ama rakipleri de 20, 10, 1 ve 7 olarak görüyorum arkadaşlar.
Herkese şablonu söyleyip o zaman bu şekilde kapatalım. Birinci koşu 4, 3, 6, 1. İkinci koşu 4, 5, 7. Üçüncü koşu 7, 1, 4. Daha sonra 8, 9, 5. Dördüncü koşu 3. Daha sonra 1 ve 2. Beşinci koşu 6, 8, 1, 3, 2. Altıncı koşu 10 tek. Yedinci koşu 4, 2, 3. Sekizinci koşu 6, 4, 3, 2. Daha sonra işte hepsi olarak görüyorum. 9. koşu 3, daha sonra 11, son koşu 21. Öncelik tuttuğum isim. Hani alternatif bir banko adaylarından birisi bu da. Ama rakip arayanlar da 20, 10, 1, 7 olarak görüyorum arkadaşlar. Herkese bol kazançlar, bol şanslar diliyorum. Yarın görüşmek umuduyla. Hoşçakalın arkadaşlar.